Sizlerle birlikte bugün ik- turnuvanın ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçelim hadi.
Kanka ben spiker olayım mı olmayayım mı?
Allah ol.
Furkan. Furkan. Rakibini geçti. Furkan Avut.
Vur.
Avut avut avut. Gerizekalı.
Çok net bir pozisyon. Çok net bir pozisyon. Yakından geçti. Öyle.
Arkadaşlar bu da yedek topumuz. Göster yedek topu.
Bir dakika.
Bakayım hele. Hop. Furkan. Furkan çalım deneyecek. Furkan çok güzel bir çalım. Şimdi ka
Kaleciyi de çalım attı ama topu çok fazla açtı.
Sahada iki tane top var. Biri Taha, biri de normal oynadığınız top.
kaleciye takıldı.
Oo! Bir dakika dur, gol sevinç.
Bitiriş Talha'dan.
Sevinç. Yapmıyor. Sevinç yapmıyor.
Şimdi kaleci topu kullandı. Faul.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Omuz. Gol! Gol gol gol. Gol. Gol gol. Gol.
İptal ediliyoruz.
İptal. İptal.
Gol iptal.
Gol iptal.
Ya çık hadi git. Ka- izletmiyoruz.
Hakem oraya bir de.
İzletmiyoruz. Hayır izletmiyoruz.
Ben hakemim.
O hayır biz hakemiz.
Tanrı kariyerini bitirmişim ya.
Biz hakemiz oğlum.
Omuz attım ya, kariyeri bitmiş Tanrı.
Puan yok, git.
Faul yok omuz.
Sen ya? Aa, arabanın altına top alacakken bana şöyle yapmadı mı bana?
Hakemlere itiraz ederseniz sarı kart yersiniz. Kanka, kır, kanka.
Hayır biz var.
Oğlum sen kalecisin.
İkimiz hem varız hem hakemiz.
Sen kalecisin. Kanka bak pe- kır, kırmızı kart penaltı olsun.
Gol yok. Golü vermedik.
Kırmızı kart penaltı olsun.
Hayır, eksi bir, eksi bir.
Eksi bir mi?
Kim kırmızı yediyse eksi bir.
Gol!
İki oluyor daha.
Gol! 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 Talha ikinciyi atıyor. Talha ikinciyi atıyor. Furkan aldı topu eline.
Hakeme mi?
Hakeme mi dedi onu?
Kaleci.
Hadi hatırlıyor musun şurayı?
Bu video kısa olacak gibi.
Şimdi Talha. Talha. Rakibine takıldı.
Videomuz kısa gibi düşünüyoruz. Önceki video biraz uzun oldu.
Rakibine takıldı. Şimdi Furkan. Furkan. Furkan çalımını attı. Kaleciye takıldı. Şimdi kaleci kullandı. Furkan'ın önüne düştü.
Ya oraya gitme Furkan. Kameradan gözükmüyor.
Furkan kameraya geç Furkan.
Furkan. <laughs>
Furkan şimdi mükemmel bir çalım. Furkan. Furkan rakibine takıldı.
Sağ! Oo, gol! Beraber.
Ya ben ya. Ay istedim ya.
İptal, iptal penaltı.
Dur bir dakika.
Penaltı. Var. Yani Furkan çok üzgün.
Furkan üzgün. Çok üzgün.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi. Kaleciye takıldı Talha. Şimdi Furkan'ın önüne düşen top. Furkan, Furkan sektiriyor. Osimhen gibi. Furkan, Furkan.
Furkan Osimhen yeni gel. Aa!
Aya takıldı.
Penaltı.
Penaltı.
Hayır, e, Furkan penaltıyı kullanacak. İyi misin?
İyi misin?
Penaltıyı kullanıyor. İyileşti birazcık.
Dur! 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 Düdük çalınca hayırdır oğlum?
Hayırdır oğlum? <laughs> Çal.
Çalıyorum.
İnmedi.
Kullan. Şimdi ta Furkan. Furkan gol!
iki bir.
Furkan, Furkan, Furkan.
Furkan mutsuzluğunu birazcık da olsun gidermeye çalışıyor.
Şimdi arabaya geldi top ama arkadaşımızın e, arabası olduğu için bir şey olmaz.
Plakaları okumayın. <laughs>
Furkan çok güzel bir çalım. Furkan! Furkan!
Ooo, kare.
Ayağıma vurdu. Bir bakar mısın? Bir dakika vara bak Allah
Var. Var'a gidiyoruz.
Ayağıma.
Penaltı.
Taha sarı kart. Bir dakika yerimize geçelim. Dur, hakem düdük çal. <laughs>
Kullan. Furkan dışarıda.
Penaltı! Üç korner, üç korner, üç korner.
Bir şey yapacağım. Daha da üç korner olması lazım. O da bayağı dışarı attı.
O iki oldu.
Taha iki tane. Penaltı.
Çok fazla attı.
Oğlum benim hakemim ben niye sağ orada?
Sen sağda dur, evet.
Sarı kart yiyecek ha.
Yaparsa, bir tane daha yaparsa eğer.
Talha kaleciye takıldı. Kaleci aldı eline. Şimdi. Şimdi Talha topuyla kontrol. Talha rakibine takıldı.
Ya ne yapıyor?
Hiçbir şey yok, devam.
Bir şey yok, devam.
Ta elini al da bir yere bırak hadi.
Şimdi Talha rakibini geçmeye çalışıyor. Rakibini geçemedi. Furkan aldı topu. Furkan. Furkan çalım verecek. Furkan kalktı düştü.
Düştü kalktı.
Furkan kazandı. Furkan geçti. Kaleciyle kontrol.
İki iki.
Gol!
iki iki bir maç dörde uzuyor. Dörde uzuyor. Önce uzatmalar sonra penaltı. İstersen gel buradan dur. Hem ekrandan bakarsın. Evet.
Şimdi kaleci kullandı. Furkan'ın önünde. Furkan'da top. Furkan. Furkan. Furkan çalım deneyecek gibi. Furkan çalımını attı. Rakibine takıldı kaleci. Muslera.
Muslera sakatlandı. Oyun durunca anında bir bakım. Oyun durdu, dur. Dur dur dur. Sak kaleci sakatlandı.
Kapat.
Ta tam oradayken şey yaptı.
Dur kanka faul diyeyim de öyle kapat. Ne
<laughs>
faul? Faul.
Topu.
Sakatlandı.
Herkes gelsin, kaleci il şey olana kadar. Hakem topu orta sahadan. Hayır, hakem topu orta sahadan bırakacak. Ya olsun. Hakem oradan bırakacak yere üç kere. Üç kere sekince.
Bu arada mesela iki, ikinci sekiz, sekizinde veya birincisinde olursa Taha sarı kart verirsin, kırmızı kart diyor. Çünkü bir tane daha sarı kart verdi.
Sen de yersin ama. Sen
Niye?
Evet.
yaparsan.
Ben dokunmazsam ama.
Evet. Dokunmazsanız hiçbir şey yok.
Bu dokunursa öyle. Ben dokunursam öyle.
Sarı kart. Susun ve beni dinleyin. Açılma kamera.
Sabahtan belli açık.
Bir dakika kaleciyi bekliyor.
Muslera hazırlanıyor.
Muslera hazırlanıyor. Evet. Bant, bantladığında başlayacak.
Bak güldürmesin yani.
Şimdi. Ananı
<laughs>
şimdi. Kullanıldı.
Bir.
İki, üç. Furkan'ın önüne düştü top. Furkan!
Bitmedi. Dörtte bitiyor.
Furkan, Furkan, Furkan!
Dörtte bitiyor.
Furkan gol! Gol, gol, gol,
üç iki.
Furkan sevincini yapmayacaksın mı?
gol, gol.
İki sıfırdan üç ikiye çeviriyor.
Furkan. Şimdi de şimdi ananı şeyi ya. Şimdi Furkan. Furkan. Furkan çok güzel bir çalım. Kaleciyle pozisyon olmadı. Olmadı.
Yapamıyorum. Yapamıyorum diyor. Furkan.
Furkan Talha.
Gerçek adını söylerdik de biraz olmaz. Gerçek adı Furkan ama gerisi de var. <laughs> O da var. Behzat Furkan Ekici.
Yok, devam et. Bir daha öyle el kaldırırsan kır, sarı kart yersin çocuk adam.
Faul, faul, faul bu faul.
Faul.
Faul. Taha kullan. Taha kullanıyor. Oradan oldu. Me oradan oldu. Penaltı. Gel.
Furkan topun başında. Ve bitti. Bitti. Finalde.
Furkan!
Finalde.
Furkan saplıyor Talha'ya.
dört iki.
iki sıfırdan dört ikiye çeviriyor Furkan. Videonun bitişinde yapmanı bekliyoruz.
Yapsana Furkan. Arkadaşlar geri zekalı.
Yanlış yaptın. O hareket öyle olmaz. Tut kamerayı, beni göster. Bak beni göster.
Bir de öyle hali var, bir de öyle hali var.
Ay!
Bu öyle devam ediyor.
Arsenal.
<laughs> Arsenal çıktı adam ama.
Arsenal'da bir futbolcu yapıyor ya. Benim böyle yok.
Şimdi ben kolpağımın olacağım. <laughs> Kolpağımın.
O Sporting Lisbon maçında, Arsenal maçında Arsenal'la oyuncu gol atıyor, öyle yapıyor. Gözünü kapatıyor. O ağzını
E, Sporting şeyinde mi? Sporting Lisbon Arsenal maçında.
Arsenal evet. Bir videonun kapanışını bekliyoruz hadi.
Gyökeres mi? Gyökeres mi?
Videonun kapanışını bekliyoruz.
Hadi yap.
Arkadaşlar iki sıfırdan dört iki yaptım, kazandım. Görüşürüz.
Kaan sen videonun bitişini yap.
Arkadaşlar ee, Furkan dört iki bitirdi. iki sıfırdan dört ikiye çevirdi. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, elli abonede canlı yayın bütün oyunları oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.
Ya bitiremedik ya.
Billah.